İyi akşamlar arkadaşlar. Evet, biraz ara verdik. Birkaç gün önceye kadar bir üçgende alanlar konusunu işlemiştik. Üçgende <clears throat> açıortaya geçecektik ama ben üçgende açıortay yerine benzerlik işlemeyi tercih ettim. Benzerlikle ilgili üçgende benzerliğe bir giriş yapalım dedim. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Selamınızı aldım. O şekilde. Çünkü benzerlik her yerde çıkıyor karşımıza ve geometrinin en önemli konularından biri. Her yerde kullanıyoruz. Benzerlik kavramı zaten bütün şekiller için geçerli. Üçgende benzerlik dediğimiz zaman bir üçgen var. Bunun büyümüş ya da küçülmüş halini, yani aynı oranda kenarlarını büyüttüğünüz zaman ya da küçülttüğünüz zaman o üçgene benzer bir üçgen elde etmiş oluyorsunuz. Zaten aynı üçgense bu eş üçgen oluyor arkadaşlar. Evet, boş bir sayfa açtık. İyi, e, teşekkür ediyorum. E, hoş geldiniz hepiniz. Evet, mesaj yazabilmek için Periskop'tan e, sizi takip ediyor olmam lazım arkadaşlar. O yüzden e, Ekol Hoca Twitter hesabıma yazarsanız e, Periskop'tan sizi takip ederim. O şekilde siz de bu derslere katılıp mesaj yazabilirsiniz. Evet, tatili değerlendirmek adına nasıl olsa internet var, boşa gitmesin diye işte tatilimizi de değerlendirelim diye bu şekilde yayınlar açmaya çalışıyorum. Umarım faydalı oluyordur. Sizler de umarım yaz tatilini değerlendiriyorsunuzdur. Yani bilmiyorum değerlendiriyor musunuz, o konuda çok emin değilim ama son sınıfa geçen bir öğrencinin yaz tatilini iyi değerlendirmesi önemli. Çünkü konular birikecek. Ee, sene içerisinde gerçekten çok ciddi <clears throat> yani konu yetiştirme problemi çekiyor öğrencilerimiz. Ama yaz tatilinden en azından yani belli temel konuları öğrendiğiniz zaman rahat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, bu arada yayını paylaşırsanız sevinirim. Katılan arkadaşlarımız yayını paylaşırlarsa sevinirim. Ee, kalpler az geliyor nedense. Eskiden böyle kalpler akar giderdi. Şimdi fazla kalp atan yok öyle. Önemli değil yani kalp e, olmuş olmamış değil de yani en azından burada bir hareket olması güzel oluyor. <clears throat> Evet, üçgende benzerlik dedik. Ee, iki üçgenin benzer olması için arkadaşlar, yani iki üçgen benzerse şu iki madde çok önemli.
Karşılıklı açılarının eş olması lazım. Bir kere e, benzerlikte çok önemli. İki üçgenin benzer olması için bir kere karşılıklı açıların eş olması lazım. Veya karşılıklı kenarlar orantılı olması lazım. Orantılı. Yani bu e, karşılıklı açılar eşse benzer ve karşılıklı kenarlar orantılıdır. Karşılıklı kenarlar, tüm kenarlar orantılıysa da yine benzer ve karşılıklı açılar eşittir. Yani burada bir çift gerektirme var. Ama e, bu bir ve ikinci şartlardan biri en azından e, varsa bu üçgenlerin benzer olduğunu söyleriz. E, karşılıklı açılar eş, karşılıklı kenarlar orantılı. Şimdi ben buraya iki tane üçgen yazıp da onu orada karşılıklı açıları göstermeyeceğim. Bir e, soru üzerinde mesela benzerliğin uygulamasını yapalım. Tabii soru üzerinde benzerliğin uygulamasını yaparken de e, şunu söylemem lazım. Onu da birazdan söyleyeceğim. Şimdi şu soruyu yazalım arkadaşlar. E, üçgende benzerlikle ilgili sorular hep birazdan söyleyeceğim özellikten çıkıyor. E, şimdi burada e, bize iki tane farklı üçgen çizip de bunlar benzer midir? Buradaki kenarın e, uzunluğu nedir diye sormuyor tabii ki. Yani biz e, karmaşık şekillerin içerisinde benzer üçgenleri bulmamız gerekiyor. Yani e, tamam, iki üçgen benzer olması için karşılıklı açıların eş olması lazım. E, burada da bir e, mesela küçük üçgenle büyük üçgen var. Birer açısı eşit olarak verilmiş. Bir de ortak açı var. Şimdi benzerlik e, kurarken arkadaşlar açıları harflendirmekte fayda var. Yani açıları harflendirdiğiniz zaman o üçgenlerin benzer olup olmadığını da anlamış oluyorsunuz. Şöyle ki mesela şu açıları eşit olarak vermiş ya. Buna A açısı diyelim. Yani ölçüsü A olan açı diyelim. Bu da A. Şu da zaten ortak açı. Şimdi bakıyoruz. İki üçgen var. Açılı, iki açısı A B olan. Hatta burada harflendirelim aynı zamanda bunu. A, B, C, D, E diyelim. A D E üçgeninde iki açı A B, A B C üçgeninde de iki açı A B. Şimdi benzerlik kuralı olarak, benzerlik aksiyomu olarak şunlar da önemli. Yani üç tane benzerlik aksiyomu var arkadaşlar. Tamam, karşılıklı açılar eş dedik ama iki üçgenin benzer olduğunu üç farklı aksiyon, benzerlik aksiyomu yardımıyla tespit ediyoruz. Bunlardan biri açı açı benzerliği arkadaşlar.
İki üçgenin benzer olup olmadığını anlamak için e, açı açı benzerliği dediğimiz aksiyom şunu söylüyor bize. Eğer iki üçgenin iki açısı eşse bu üçgenler benzerdir. E şimdi zaten şöyle değil mi? Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece sabit. Bütün üçgenlerin iç açıları toplamı yüz seksen derece. Ben şurada küçük üçgende iki açı A B zaten. Üçüncü açıya C dersem. Büyük üçgende de iki açı A B. O halde buradaki açının ne olması lazım? C olması lazım. Yani iki açının eş olması üçüncü açıların da eş olmasını gerektiriyor. E açılar eşse ne oluyor? Üçgenler benzer oluyor. Olay bu. Yani açı açı benzerliği dediğimiz şey, iki açı eşse iki üçgende bu üçgenler benzer diyoruz. Burada da işte açı açı benzerliği var. Üçüncü açılar da eş olduğu için onu da C olarak gösterdik zaten. Peki benzerlikte ne yapıyoruz? Benzer üçgenlerin karşılıklı kenarları orantılı dedik değil mi? Karşılıklı açıları eşse karşılıklı kenarların orantılı olması lazım. Hangi kenarlar orantılı? Eşit açıların karşısındaki kenarlar orantılı. O halde biz benzerlik oranını elde ederken e, burada küçük üçgenle büyük üçgen benzer. Tabii hangi üçgenler benzer? A D E üçgeni ile A B C diye rastgele yazmıyoruz arkadaşlar. E, eşit açıların karşısındaki köşeleri karşılıklı yazmam lazım. Yani A D E üçgeninde A açısı, A köşesindeki açı B. O halde büyük üçgende de yine B olduğu için A. Küçük üçgende D açısına büyük üçgende ne karşılık geliyor? C. Küçük üçgende A açısına büyük üçgende ne karşılık geliyor? B. A D E üçgeni ile A C B üçgeni benzer. Yani buradaki harflerin sırası da önemli. Benzerlik oranını nasıl yazıyoruz? Önce küçük üçgenden başlayabilirsiniz ya da büyük üçgenden başlayabilirsiniz. Yani küçük üçgendeki A'nın karşısındaki beşin büyük üçgendeki A'nın karşısındaki üç artı x'e oranı. Küçük üçgenden başladık ya, yine küçük üçgende C'nin karşısındaki üçün büyük üçgende C'nin karşısında ne var? altı var. altıya oranı. Yani buradaki benzerlik oranı üç bölü altı, yani bir bölü iki. Dolayısıyla şuranın ne olması lazım? on olması lazım. Yani şurada sadeleştirme yapıp oradan da bulabiliriz içler dışlar çarpımı yaparak zaten. Oradan da x ne oluyor arkadaşlar? Tabii ki yedi birim olarak karşımıza çıkmış oluyor. Açı açı benzerliği dediğimiz şey bu. Bir örnek daha yazalım mesela.
Bunlar hep e, üniversite sınavında da karşımıza çıkan soru tipleri ve e, soruların da büyük bir kısmı, hatta yüzde doksanı falan da diyebiliriz yani. Üniversite sınavında çıkmış soruların yüzde doksanı açı açı benzerliğinden çıkmış arkadaşlar. O yüzden önemli. Buradaki e, kenar uzunluklarını da yazalım. İşte dik üçgenler var. E, şu tabi doğrusal, B E C doğrusal olacak şekilde. E, buradaki açı doksan derece. Artık öyle kalemle çiziyoruz arkadaşlar. E, şunun doğrusal olması önemli. Dik, burası dik, burası da dik. E, burada yine iki üçgen var. Ama açılarının eş olup olmadığını bilmiyoruz. Şunu yapabiliriz yalnız. Mesela ben şuradaki açıları harflendirirsem, A, B dersem. Bu arada yayını paylaştınız herhalde. Ee, katılımcı sayımız da arttı. Ne kadar çok kişi paylaşırsa o kadar artıyor arkadaşlar. Daha çok kişi faydalanmış oluyor. Dediğim gibi hani amaç öyle bir e, menfaatimiz, maddi menfaatimiz falan yok. Toplanıyoruz böyle bir araya gelip öğrencilerle yaz tatilinde e, bir ders işliyoruz işte. E, vaktimizi boşa geçirmemek için, internet boşa gitmesin diye öyle toplanıyoruz. Vaktimizi değerlendirmeye çalışıyoruz. Bir senedir yaptığımız bir şey bu zaten. Geçen sene tüm yıl boyunca akşamları yaptık bunu. Bu sene yeni öğrencilerle böyle yeni yeni başladık geometri derslerine. Parça parça, kısım kısım yapıyorum. Geometriyi ele aldım bu sene. Bu arada YouTube kanalım var. Oradan geçmiş derslerimizi, matematik bir ve matematik iki derslerini de arkadaşlarımız izleyebilirler. Bakın açılara A B dedim. youtube nokta com slash ekol hoca bu arada, onu da söyleyeyim. Şimdi e, dik üçgen olduğu için bir açısı zaten doksan derece. Diğer açıların toplamının ne olması lazım? doksan derece olması lazım. Üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen çünkü. Şimdi şuradaki üç açıda bir doğru açı oluşturmuş oluyor. yüz seksen derece olması lazım. Zaten burası doksan. O halde şu ikisinin toplamının ne olması gerekir? doksan derece olması gerekir. B ile neyin toplamı doksandı? A'nın. O halde B ile burasında ne olması lazım? A olması lazım. A ile neyin toplamı doksan? B'nin. Ne oldu arkadaşlar? İki üçgen var. Açıları eş olduğu için bu üçgenler benzer oldu.
Şimdi her seferinde şunu yapabiliriz. Mesela küçük üçgende A'nın karşısındaki beşin, beşin büyük üçgende ya soldaki diyelim artık, burada küçük büyük çok e, fark etmiyor çünkü yani şekil olarak. E, sol taraftaki A'nın karşısındaki beşin sağ taraftaki A'nın karşısındaki X oranı, sol taraftaki B'nin karşısındaki onun sağ taraftaki B'nin karşısındaki on iki oranı diye yazabiliriz. Ya da burada şunu da düşünebiliriz. Üçgenler açıları eşse benzer ya. Burada iki tane dik üçgen var. Dik üçgenler benzerse dik kenarlar oranı değişmez. Hani bu şekilde düşünerek daha pratik sonuca da ulaşabiliriz. Şöyle ki sol taraftaki üçgende A'nın karşısında beş var, B'nin karşısında on var. Yani A'nın karşısında beş, B'nin karşısında on. bire iki oranı var. O zaman bu üçgene benzer olan bütün üçgenlerde dik kenarlar oranı bir bölü ikidir. Dolayısıyla bu A'nın karşısında ne olması gerekir? Burada bir bölü iki oranı olması için A'nın karşısındaki küçük, B'nin karşısındaki büyük çünkü. X'in altı olması gerekir. Yani uzun uzun yazmama gerek yok. Harflendirmeme de gerek yok. Burada hangi üçgenler benzerdir derse A B E üçgeni ile E C D üçgeni benzer. Bunu da söyleyebiliriz tabii ki. Ama bunu sormaz genelde. X'i sorar. Dolayısıyla burada harflerle uğraşmaya gerek yok. Ya da işte A'nın karşısındaki beşin A'nın karşısındaki X oranı, B'nin karşısındaki onun, B'nin karşısındaki on iki oranı diye işi uzatmaya da gerek yok. Bu üçgen açıları A B olan bir üçgen. Dik kenarlar oranı bir bölü iki. Bu üçgene benzer olan bütün üçgenlerde dik kenarlar oranı bir bölü iki olmalı. İşte bunu biliyorsak ikisinin altı olduğunu bir bakışta söylemiş oluruz sevgili arkadaşlar. İşte açı açı benzerliği dediğimiz olay bu. Başka hangi benzerlik var? Yani hangi durumda iki üçgenin benzer olup olmadığını e, söylüyoruz. İşte e, ikinci bir benzerlik aksiyonumuzda kenar açı kenar benzerliği. Ona da bir örnek verelim. B diyelim, kenar açı kenar benzerliği. Yani ikişer açısı eş olan üçgenlerin artık biz e, benzer olduğunu biliyoruz. Bunun haricinde başka hangi üçgenlerin, yani benzer, üçgenlerin benzer olup olmadığını başka nasıl tespit ederiz? İşte bununla ilgili bir örnek yazıyorum şimdi. Mesela şuradaki uzunluklar bu şekilde verilmiş olsun. Yine küçük üçgen ve büyük üçgen var bakın. Ee, ama açılarla ilgili bir şey vermemiş. Yani burada açı açı benzerliği aramamıza gerek yok. Çünkü en az iki tane açının eş olması lazım ki üçgenler benzer olsun, açı açı benzerliği olması için. E, fakat burada arkadaşlar bir açı ortak. İki üçgen var. Küçük üçgenle büyük üçgen, bir açısı ortak. A açısı. Yani e, ölçüsü A olan açı. İşte Bir açısı ortak olan üçgenlerin benzer olup olmadığını şu şekilde test ediyoruz. Kenar açı benzerliği testi diyelim buna. Bir açı ortak. Kenar, açı, kenar diye yazalım. Her iki üçgende de A açısı ortak. Ee, iki üçgen var. Birer açısı ortak ve bu açının kolları orantılıysa bu üçgenler benzerdir diyoruz. Kenar açı kenar benzerliği. O halde küçük üçgende A açısının kolları ne? Kollarını küçükten büyüğe yazıyorum. A açısının kolları küçük üçgende üç ile beş. Büyük üçgende A açısının kollarını küçükten büyüğe yazarsam o da altıya on mu? altıya on. İşte burada bir oran varsa ki var, üçe altı, beşe on, yani benzerlik oranını veriyor zaten bu. Bu üçgenler benzerdir diyoruz. Yani şurada kenar açı kenar benzerlik testini geçmiş olması lazım. İki üçgenin benzer olması için birer açısı ortaksa ortak olan açının kenarlarının orantılı olması lazım. İşte bunu tespit etmiş olduk burada. Ve benzerlik oranını veriyor bu zaten bir bölü iki. Dolayısıyla küçük üçgende A'nın karşısında altı varsa büyük üçgende ne olması lazım? Benzerlik oranı bir bölü iki olduğu için x'in on iki birim olması lazım. O şekilde de üçgenlerin benzer olup olmadığını e, bulmuş oluyoruz. Bir de arkadaşlar e, ne var? Kenar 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 benzerliği var. Onunla ilgili bir örnek yazmama gerek yok. Sadece söyleyip geçeceğim. İki üçgen var. E, açıları hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. Açıları hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ama bütün kenarları karşılıklı orantılı. Mesela birinde beş, birinde on, birinde işte altı, birinde on iki. Yani karşılıklı kenarlar oranı e, değişmiyorsa, bütün kenarlar orantılıysa da bu üçgenler benzerdir diyoruz arkadaşlar. Onu da onunla ilgili örnek yazmadım artık. E, aklımızda olsun. Bir ara öyle karşımıza çıkarsa. Hatta hmm, şöyle yazı vereyim ya. Bir tane örnek olsun yani. Şöyle şurası üç birim. Şunlar eşit olsun mesela. Ondan sonra şurası x, burası iki x olsun. Burası da altı olsun. Mesela şu üçgenler, buraları da otuz otuz olarak verelim. Ee, bu burada bakın işte verilenlere göre e, x'in ne olduğunu soruyor olsun hatta. X nedir diye soralım arkadaşlar. Şimdi İşte burada şunu görmek lazım. Bakın üç, altı, x, iki x. Buraya A diyelim. Tamamı iki A. Bütün kenarlar orantılı bakın. A iki A, üç, altı, x, iki x. İşte bu üçgenler ne oluyor? Kenar, kenar, kenar benzerliğinden dolayı benzer oluyor sevgili arkadaşlar. E, dolayısıyla e, hangi üçgenler? Bunları da harflendirelim daha iyi görmek için. A, B, C, D, E. A D E üçgeni ile, bakın onu da işte A D E üçgenini yazarken işte A D ile B C orantılı olduğundan dolayı B C A üçgeni değil mi? Bu üçgenler benzer yani. E, dolayısıyla aynı, ya karşılıklı orantılı olan kenarların karşısındaki açıların eş olması lazım. Ne dedik en başta? Karşılıklı açılar eş veya karşılıklı kenarlar orantılı. Şimdi karşılıklı kenarlar orantılıysa iki üçgende, o zaman orantılı kenarların karşısındaki açılarında ne olması lazım arkadaşlar? Eş olması lazım. Çift gerektirme var çünkü. Bu üçgenlerin benzer olduğunu tespit ettik kenar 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 benzerliğinden. O halde orantılı kenarların karşısındaki açılar eşit olacak. Yani x açısının karşısında ki açı neyse burada da iki x'in karşısındaki açının eş olması lazım. iki x'in karşısında büyük üçgende altmış olduğu için burasında altmış derece olması lazım. Oradan da karşımıza otuz altmış doksan üçgeni çıkıyor. otuzun karşısı üç ise altmışın karşısında ne olur? üç kök üç olur. Yani şurada bir otuz altmış doksan üçgeni olduğunu bulmuş olduk. Mesela biz şurada açıları, diğer açıları e, kullanmadık. E, amacımız x'e ulaşmaktı. Ama bu üçgenlerin biz benzer olduğunu tespit ettikten sonra açılarının da eş olduğunu söyleyebiliriz. Mesela şuradaki açıya ben B açısı dersem beşin karşısındaki açı B ise burada da onun karşısındaki açı B olur. Oradan biz açılara da gidebiliriz yani. Açılarla ilgili bir şeyler de soruyor olabilir bize. İki üçgenin benzer olduğunu tespit etmişsek eğer, o halde arkadaşlar açılarının da eş olması gerekir. Evet, bakın ben size iki üçgenin benzer olup olmadığı, bunun nasıl tespit edileceği hakkında e, örneklerle göstermiş oldum. E, bu bir girişti. E, bundan sonra ne var? İşte e, sadece kenarlar orantılı olmuyor benzer üçgenlerde. Yükseklikler oranı benzerlik oranını veriyor. Kenar ortaylar oranı benzerlik oranını veriyor. Açı ortaylar oranı, çevreler oranı benzerlik oranını veriyor. Alanlar oranı da benzerlik oranının karesi oluyor. Bununla ilgili özelliklerden bir yayın yaparız ileride. Ondan sonra temel benzerlik ve kelebek benzerliği var. Bunu da ben e, Kelebek benzerliği ve temel benzerlik diye ayrı bir yayında anlatmayı düşünüyorum. Bir de özel teoremler var. Yani bu bir giriş oldu ama güzel bir giriş oldu arkadaşlar. Bütün benzerlikle ilgili bilmemiz gerekenleri söyledik. Bakın ekran görüntüsü almak isteyen arkadaşlarımız da alabilirler. Yani bir kere üçgenlerin benzerliği en başta işte biri diğerinin belli bir oranda büyümüş ya da küçülmüş hali dedik. İki üçgenin benzer olması için ya karşılıklı açılar eşit olacak ya da karşılıklı kenarlar orantılı. Bunlardan biri sağlanıyorsa diğeri de vardır dedik. Ee, ve işte açı açı benzerliğinden bahsettik. İki üçgenin e, sadece ikişer açısının eş olması benzer olması için yeterli dedik. Üçüncü açıları da eşittir çünkü dedik ve aynı açının karşısındaki kenarların oranını alarak benzerlik oranını yazdık. Sonra kenar açı kenar benzerliği dedik. Sadece bir açısı ortak olan üçgenlerin benzer e, olması için ortak olan açının kollarının orantılı olması lazım dedik ve kenar açı kenar benzerlik testini uyguladık. Ortak açıyı yazdık. Bu açının kollarını küçükten büyüğe yazdık. Bir oran varsa o zaman bu üçgenler benzerdir dedik. Ve kenar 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 benzerliğinden bahsettik. Bütün kenarlar orantılı. Açılar hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ama bütün kenarları orantılı olan üçgenler de benzerdir. Benzerse de açıları eşittir zaten. Yani onu da e, söyle, söyleriz sonradan. Onunla ilgili bir örnek çözmüş olduk. O şekilde arkadaşlar benzerliğe giriş yaptık. İnşallah Allah nasip kısmet ederse diğer derslerimizde dediğim gibi işte kelebek benzerliği ve temel benzerlik önemli ve genelde karşımıza çok çıkar. Onu da ayrı bir yayında anlatırız. Evet, katıldığınız için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eski derslerimize yine Periskop hesabımdan, Ekol Hoca hesabından ulaşabilirsiniz. Bayağı bir on, on iki on üç tane oldu galiba. Onları sırayla izlerseniz e, geometrinin temellerini sağlam bir şekilde atmış olursunuz arkadaşlar. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi tatiller, iyi akşamlar.